Evet arkadaşlar, Ferdi Baba'nın cenazesi geldi arkadaşlar. Ferdi Baba'nın cenazesi geldi arkadaşlar. Ferdi Baba'nın cenazesi geldi arkadaşlar. Dualarınızı eksik etmeyin. Tüm Fercilere selam olsun. Ferdi Baba'yı son yolculuğuna uğurlamaya geldik değerli dostlar. Dualarınızı eksik etmeyin. Herkese İstanbul'dan saygılar, sevgiler olsun.
Orhan. Gel.
Geldim, geldim abi.
Evet. Ersin abi.
Orhan yaklaş.
Öldükten sonra kıymete geçti.
Manyak manyak.
Kapatacaklar şimdi, olmazlar şimdi.
Ferdi Baba, Ferdi Baba, Ferdi Baba, Ferdi Baba, Ferdi Baba, Ferdi Baba, Ferdi Baba,
Ferdi Baba.
Araba çıkacak, arabaya müsaade edelim.
Arkadaşlar dualarınızı eksik etmeyin Ferdi Baba'ya. Evet, izdiham oluştu.
İzdiham yaşanıyor şu an.
Yavaş yavaş, sakin sakin.
Şu an izdiham yaşanıyor.
Ya burada bayanlar var arada ya, teklemeyin. Sedat gel, Sedat gel. Şimdi musalla taşına bir görebilsek.
Oraya alırlar.
Musalla taşını abi.
Gel gel buradan gel.
Nerede? Mehmet nerede? Ha gel gel. Gel caminin içine gidelim.
Buradan değil abi, şuradan şuradan. Orası da. Buraya girebiliriz.
Abi niye biz buradan geldik? Orhan.
Ne abi?
Oradan orayı kapatmışlar mı?
Geliyorsun gel.